Kanalıma yeniden hoş geldin. Bugün yine bir kendin yap takı videosuyla karşınızdayım. Daha önce böyle zincir yüzükler ve fimo boncukla kolyeler yapmıştık biliyorsunuz. Onları da yukarıya eklerim ulaşmak isterseniz. Bugün de son zamanlarda trend olan bu minik boncuklardan papatya ve kiraz kolye ve yüzükler yapacağız sizinle birlikte. Ve üçüncü videonun şerefine kendime bir boncuk kutusu aldım. Şunların tatlılığını size göstermek istiyorum. Boncukları nereden aldığımı yine açıklamaya ekleyeceğim ama Ankara'da değilseniz diye de bir boncuk linki bırakıyorum yine aşağıya. Bugün bu fimo boncuklar yerine özel isimleri var mı bilmiyorum ama bu küçük minik boncukları kullanacağız. Bazılarının kesimi farklı, net olarak zaten size göstereceğim ve videoya başlıyorum. Uçlarını kapatmak için de bu sefer bu uçlardan aldım. Önceki videomdakinden çok daha kolay. Bu iki topun arasındaki delikten misinayı geçirip birkaç düğüm atıp topları birbirine katlıyorsunuz. Misina olarak da şekil vereceğimiz için, yani kıvıracağımız için bunu önerdiler. Üzerinde ölçüleri yazıyor. Bu misinayı tercih edebilirsiniz siz de. İlk önce papatya yüzükle başlıyorum. Misinayı belirli bir ölçüde kesiyorum. Biraz uzun bıraktım ben ve önce papatyanın ortasına gelecek sarı rengi geçiriyorum. Daha sonra da papatyamın yapraklarını oluşturacak olan 3 beyaz boncuğu ekliyorum. Burada önemli olan renkler değil, ortası ve kenar kısmını anlamanız. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz bunu. Son boncuğumu da getirdikten sonra bu şekilde bir sıralama olmuş oluyor. Daha sonra sarı boncuğu, yani papatyanın orta kısmında kalacak olan boncuğun tarafındaki misinayı elime alıyorum. Sonra da yine sarı boncuğa ters taraftaki son beyaz boncuğumu diğer 3 boncuktan ayırıyorum ve misinanın bu ucunu o boncuğun içinden tekrar geçiriyorum. Buraları hızlandırmıyorum ki daha net bir şekilde anlayabilin diye. Geçirdikten sonra oluşan görüntünün bu şekilde olması gerekiyor. Bir beyaz boncuğun içinden diğer 3 boncuk ve bunu sıkıştırdığınızda papatyanın yarısını tamamlamış oluyorsunuz. Sonra da papatyanın boş kalan kısmından doğru 3 boncuk daha geçiriyorum tamamlamak için.
Ve her iki tarafa da ekledikten sonra normal bir ayakkabı bağlar gibi iki ucu birbirine bağlıyorum aslında. Sadece misinam ince olduğu için birkaç kat düğüm atıyorum ve kalan uzun uç kısımlarını kesiyorum. Bu şekilde de yüzüğümüzü tamamlamış oluyoruz. Ve sırada kirazlı kolyemiz var. Bunun için uzunca kestiğim misinamın bir ucunu bu şekilde düğümlüyorum. Tek kat düğüm atarsanız boncuklar içinden geçiyor. O yüzden 5-6 tane düğüm attım diyebilirim. Sonra da misinamın diğer kısmını alıyorum ve boncukları geçirmeye başlıyorum. Ben beyaz boncuk tercih ettim. Bunlar kirazdan bağımsız boncuklar olduğu için yine renklerini tamamen size bırakıyorum ve boncuklarımı dizmeye başlıyorum. Kolyenin başlangıç kısmı için tam olarak 30 boncuk kullandım. Ölçülerini de veriyorum ki rahatça yapabilin. Standart bir kolye boyutunda oldu diyebilirim. Şimdi kirazlara geçiyorum. Önce kirazın yaprak kısmı için 2 tane yeşil boncuğu misinama geçiriyorum. Sonra da kirazlar için bu iki kırmızı boncuğu alıyorum. Bunları daha böyle altıgen şekilli tercih ettim ve diğer yeşil boncuklara nazaran daha büyük tercih ettim, daha tatlı durabilmesi için. Bunları da yeşillerin arkasından yine iki tane olacak şekilde misineye geçiriyorum.
Ve bu şekilde yan yana iki yeşil, iki kırmızı boncuk elde etmiş oluyorum. Yaptıktan sonra da elimle tutup kirazı beyaz boncuklara doğru itiyorum. Bu kısım çok kolay, o yüzden hiç endişelenmenize gerek yok ve yine beyaz boncuklarımı geçirmeye başlıyorum. Ortaları içinde tam olarak 25 beyaz boncuk kullandım. Daha sonra tekrar kiraza geçiyorum. Sonra da kırmızı ve yeşil boncuklarımı yine ayırıyorum ve kırmızı boncuklar sallanıyor kalacak şekilde misinamın uç kısmını çevirip yeşil iki boncuğun içinden geçiriyorum. Ve son ürünüm olan kirazlı yüzüğe geçiyorum. Bunun için beyaz boncuk yerine şeffaf boncuk kullandım ve aralarında, kirazların aralarında 4 şeffaf boncuk geçiriyorum. Burada detaylıca anlatmıyorum. Mantık yine aynı. 2 yeşil boncuk, 2 kırmızı boncuk. Daha sonra da kırmızı boncukları ayırıp yeşilin içerisinden geçiriyoruz.
Daha kolay oluyor tabii ki az boncuk kullandığınız için. Kirazımı yaptıktan sonra da arasına 4 şeffaf boncuk diziyorum. Ben yüzüğümü 3 kirazlı yapmayı tercih ettim. Daha sonra da kapatmak için elinizin boyutuna göre istediğiniz sayıda şeffaf boncuk geçirebilirsiniz. Geçirdikten sonra yine ayakkabı bağcığı muhabbetiyle bağlıyorum ve uç kısımlarını kestikten sonra yüzüğümü de tamamlamış oluyorum. Ve videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Ben gerçekten severek kullanacağım tüm yaz boyunca bunları ve umarım size de anlatabilmişimdir. Detaylıca izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize öpüyorum.